Selamünaleyküm herkese. Mart ayının sonuna geldik. Bahçemizde şu anda aşırı derecede yağışlar çok fazla oldu. Çok fazla olunca da otlarla mücadele veremedik. Toprağa giremedik. Toprak yaş olduğu için çapalayamadık. Şu ana kadar da biz ot ilacı kullanmadık. Toprağı öldürmeyelim dedik. Ağaçlar küçük dedik. Ağaçlar zarar görmesin diye. Herhangi bir müdahaleyi genelde hep traktörün arkasına çapa makinesini takıp mücadele veriyorduk. Bundan önce Şubat ayında bu aralardaki otların üzerine taban gübresini verdik. 500'er gram her ağaç başı. Rotavatörle de geçtik üzerinden. Toprağa güzelce ne yedirdik onları. Ama işte düşünün, gördüğünüz gibi şu anda sadece buralardaki çıkan ot bile bu kadar. Bir ay sonunda yine buralar ot bastı. Buradaki otlar da daha da fazla büyüdü. Bunlar otların ellenmemiş şekli. Ellenen yerlerde tekrar yeşermeye başladı. Onun için ağaçlarımız belli bir artık büyüklüğe ulaştı. Yapraklarda çok aşağıdan yaprak da çıkmayacak. Ağaçlar da hepsi aşağı yukarı 4 yaşın üzerinde. Tabii kuruyanlar oldu. Kuruyanların yerine diktiğimiz ağaçlar da olanlar da var. Onlar da bu sene taşlandırma yaptık onları. Taşlandıracak şekilde kestik 1.70'ten 2'den ağacın büyüklüğüne göre. Bu sene de şöyle bir karar aldık. Bu otlarla artık her sene çapa makinesiyle geçe geçe üzerinden bunu anladık ki tohumları toprağa karıştırıyoruz. Bunları daha çok besliyoruz. Daha çok büyümesine yardımcı oluyoruz diye bu sene artık yeni bir uygulamaya geçtik. Onu da paylaşmak istedim sizinle. Çit kenarlarında leylandilerimiz var. Leylandi ağaçların şu anda yaprakları yeşil olduğu için attığımız ot ilacı da onlara gelirse onları da kurutmayalım düşüncesiyle sırt pompasıyla aralara komple yeşil öldüren kullanacağız. O şekilde bu sene otlarla mücadele etmeye çalışacağız. Ben şimdi onun ne şekilde yaptığımızı göstereceğim. Daha sonra da bu uygulamayı yaptıktan sonra bir hafta 10 gün sonra da sonucu tekrar sizinle paylaşacağım. Bu sene böyle bir yol deneyeceğiz. Bakalım otlarla mücadelemiz böyle daha başarılı olursa bundan sonra böyle devam edeceğiz.
İşte yapraklar biraz açtıktan sonra da bu kenarlara dokunmayacağız. Tekrar buraya süper inci vereceğiz. Süper inciden sonra onu da tekrar çapayla karıştırdığımız için buradaki otla tekrar mücadele vermiş olacağız. Şimdi 16 litrelik sırt pompasına ot ilacını 150 cc oranında koyduk. Bu şekilde olan kısmı iki ağacın arasındaki bu 7 metrelik boşluğu birer metresini zaten çapa makinesiyle geçmiştik. Oralarda fazla ot yok. Ot olan yerleri de bu şekilde bütün bahçeyi dolaşarak bu yeşil öldüreni bu şekilde vereceğiz. Bu arada kalan kısma herhangi bir şey vermeyeceğiz. Bura için de bu iki ağacın arasındaki bölge için, bu 5 metrelik bölüm için de ayrı bir ilaç aldık. O da dar yapraklılar için olan bir ot ilacı. Onu da o bölgeye süreceğiz. O bölgedeki dar yaprakları öldüreceğiz. Orada genelde çok fazla ancak böyle arada sırada var. Böyle büyük olanlar. Bu büyük olanlar da yine ot ilacını bu şekilde verip bunları da böyle yok etmeye çalışacağız. Ama arada kalan kısma diğer ayrık otu ve bu otlar için olan ilacı kullanacağız. Artık bir hafta sonra sonucu bakacağız. Bakalım nasıl olacak. Çapa makinesiyle mi daha iyi başarı elde etti şimdiye kadar, yoksa bununla mı daha iyi mücadele olacak? İkisinin artık kıyasını yapacağız. Sonuçları da sizinle paylaşacağım. Herkese kolay gelsin diyorum. İyi günler diliyorum.